Hanımlar beyler herkese merhabalar. Ben Yılmaz. Bugün sizinle birlikte sıvı diyeti yaptığım videoyu çekiyorum. Ben bir hafta boyunca sıvı diyetini denedim kendi üzerimde. Ve belli miktarda sonuç aldım. Bu videoda da ne kadar sonuç aldım, ne tükettim, ne yaptım, egzersiz yaptım mı, egzersiz yapmadım mı ve sıvı diyet hakkında birkaç bilgi vereceğim sizlere. İnternete baktım, ee, çekmişler videolar fakat e, genelde hanım ağırlıklı videolar. Hanım ağırlıklı derken yani e, kadın YouTuber'ların çektiği videoları gördüm. Ben de dedim bir tane video ben niye eklemeyeyim, ben niye denemeyeyim. Ben denedim bir hafta boyunca. Ben e, önce sıvı diyetini söyleyeyim kendimden önce. Sıvı diyeti nedir arkadaşlar? Sıvı diyeti aslında tüp mide ameliyatı olmuş obezite hastaları için tasarlanmış bir diyet. Aynı ketojenik diyet gibi. Ketojenik diyet de her bir hastalık e, için tasarlanmış. Fakat sonrasında normal bireyler bunu vücutlarına denemişler ve sonuç almışlar. Fakat sıvı diyeti birazcık riskli bir diyet arkadaşlar. Çünkü mesela bir spor yapıyorsanız sıvı diyetinden yeteri miktarda protein almazsanız kesinlikle kas kaybınız olur. Ben bir hafta yaptım bunu. Ben aslında on gün yapacaktım. Dayanamadım, bir haftaya düşürmek zorunda kaldım. Bunu belirtmek istiyorum. Ben bir haftalık sıvı diyetini kesinlikle önermiyorum. Fakat ee, bir haftalık yerine üç günlük veya dört günlük sıvı diyeti yapılabilir. Ben yine önermemekle birlikte yapılabilir diyorum sadece. Sıvı diyetini şu amaçla kullanabilirsiniz bence. Benim görüşüm. Mesela herhangi bir düğüne gideceksiniz ve elbiseniz olmadı size. üç dört günlük bir süreçte üç dört kilo verebilirsiniz sıvı diyeti sayesinde. Fakat düşük kalorili bir sıvı diyeti olduğu için o kas kaybı da olabilir o gün içinde. Maalesef böyle bir dezavantajı var sıvı diyetinin. Uzun süreçte kesinlikle kas kaybına neden olur. Proteini düşük sıvı diyetleri. Çünkü mesela şöyle diyeyim size. Karbonhidrat yani gainer tozu ve protein tozuyla bir sıvı diyeti yapıyorsanız zaten gainer, ortalama bir gainer'da beş yüz kalori falan vardır. Belki de yedi yüz kalori. Yanlış biliyor olabilirim. Ortalama bir gainer'ın ve protein tozunun kalorilerini de şuralara yazayım ben. Onlarla yaparsanız diyeti zaten bir anlamı kalmaz. Çünkü karbonhidrat kullanmamanız lazım. Minimuma indirmeniz lazım ya da. Ben diyetimde ne yaptım arkadaşlar? Ben diyete başlamadan önce bu arada kilomu söyleyeyim. seksen üç nokta dokuz kilogramdım. Ben diyetin ilk gününde sabah kahvaltı olarak elli gram yulaf, on gram protein tozu, iki yüz gram yoğurt. Bunları ben blendledim, blenderda çektim ve sıvı olarak tükettim. Bu benim kahvaltımdı. Ondan sonraki öğünüm elma suyuydu. iki yüz mililitre elma suyu içtim arkadaşlar. Ondan sonraki öğünüm de tekrardan iki yüz mililitre nar suyuydu.
Bu bitti. Bunları tükettim. Sonra tekrardan bir daha iki yüz mililitre elma suyu içiyordum. Ondan sonra bir nane, maydanoz, bazen salatalık koyuyordum. Çoğunlukla nane oluyordu ama detoks şişeleri var. Törpür değil, şiş-, normal şişe adını unuttum. O şişelerin içine koyuyordum ben naneyi. Limon sıkıyordum dört tane. Onu iki gün içiyordum. Yani günde iki limon tüketiyordum. Antrenman sırasında tüketiyordum ben bunu. Antrenman sırasında onu güzelce içiyordum. Antrenmandan önce yani kısaca elma suyu ve onu içiyordum. Ondan sonra idmanım bittikten sonra kırk gram yer fıstığını blenderda çekiyordum. Pardon, kırk gram yer fıstığı ezmesini blenderda çekiyordum. Ondan sonra içine süt koyuyordum ve sütle birlikte tüketiyordum. Şimdi ben arkadaşlar bundan sonra da bir öğünüm daha vardı. Süt içiyordum. Bir de sütüm vardı yine akşam yatmadan önce. Whey protein olarak onu alıyordum. Şimdi ben ne tükettiğimi direkt ekrana getireyim. Sağda solda bir yerde şu an gözüküyor. Şu an görüyorsunuz benim kahvaltım, kalorim toplam kaç kalori oldu. bin ila bin iki yüz arası, bazen de bin üç yüz arası bir kalori tükettim ben. Fakat çoğu sıvı diyetlerinde baktım sekiz yüz kalori falan tüketiliyor. sekiz yüz kalori bence kas kaybına neden olur. Ben de bunun için minimuma tutmak için zaten yulaf ezmesi gibi besinler tükettim. Bu arada dilim kurudu, su içeyim. Su değil ya, soda. Soda içeyim. Soda demişken. Ee, bence sıvı diyetinde en önemli şeyler adı üstünde su. Suyu bol bol içmeniz lazım. Ben suyu şöyle diyeyim, maksimum iki buçuk litre falan tüketmişimdir. Bence üç, üç, üç litre tüketmem gerekiyordu. Ee, şimdi sonucunu söyleyeyim. Ben idman, antrenman ve sıvı diyetiyle birlikte, idman, antrenman aynı şey. Kardiyo, antrenman ve sıvı diyetiyle birlikte verdiğim kilo dört kilo arkadaşlar bir haftada. Yani ben yetmiş üç nokta dokuz kilogramdan yetmiş üç değil seksen üç nokta dokuz kilogramdan yetmiş dokuz nokta üç kilogram. Ben yanlış söylüyorum galiba. İlk kilom burada, ikinci kilom burada. Yalnız şu an bir daha düşünmem lazım. Kaç kiloydum ben? seksen üç nokta dokuz kiloydum. yetmiş dokuz nokta üç kilo. Yani toplamda dört kilo verdim. Şimdi doğru oldu. Yaptığım diyet buydu arkadaşlar benim. Yüksekti benim diyetimin birazcık karbonhidrat ve protein değeri. Çünkü yüksek olmak zorundaydı. Ben hem antrenmanla birlikte denedim. Baktım çoğu diyete, çoğu diyette sebze ağırlıklı ıspanak suyu falan var. Tamam, bunlarda vitamin var, mineral var, sıkıntı yok. Ispanaklarda demir var ama yüksek miktarda değil. Ee, şimdi ben bunları tükettim tamam. Ama kas kaybı olacaktı. Kas kaybını minimuma indirmek için ben otomatikman kendime özgü bir diyet yaptım. Yani siz daha fazla kalorisi düşük bir diyetle daha fazla da kilo verebilirsiniz. Ben dört kilo verdim bir hafta sonucunda. Gelelim ana konumuza. Diyeti yaptık, hiçbir sıkıntı yok. Verdik kilomuzu, kıyafete de oturduk. E diyeti kestikten sonra kaç kilo alıyorsunuz? Geriye yoksa gidi-, gidiyor mu kilolar? Arkadaşlar gitmiyor. Ama şöyle diyeyim.
Ben direktman bu diyetten sonra üç bin kalorilik, şu an ne yediğimi de, ya şu an ne yediğimi yazmayayım. Direkt üç bin iki yüz kalorilik bir diyet uyguluyorum şu an kendime. üç bin iki yüz kalorilik bir bulk dönemindeyim. Bulk dönemine girdim. E sonucunda zaten kilo almam gerekiyordu da ilk hafta normal abur cubur yedim. Bilerek, çünkü merak ettim tekrardan ne olacağını. Arkadaşlar seksen üç kiloya geri döndüm. Zaten ee, bittikten bir hafta sonra ben videoyu çekiyorum. Özellikle ki merak ettim kilom ne kadar diye. Bu arada arkadaşlar ben vlog halinde günleri çektim. Eğer videoya yüz like gelirse videoları da paylaşacağım. Gün gün ne içtim, ne yedim, saat kaçta yaptım, idman ne kadar yaptım, kaç dakika yaptım, bazı günler idman yapmadım. Bunların hepsini ben videoya vlog haline getirdim. Eğer yüz like gelirse en yakın zamanda bunu da paylaşacağım arkadaşlar. Bunun yanı sıra diyet esnasında yaptıklarım, yani yemek olarak yaptıklarım ve hazırlıklarımın videosu da en yakın zamanda sizlerle birlikte olacak. Yani kısaca bence sürdürülebilir bir kilo istiyorsanız bu diyetin yapılmaması lazım. Dediğim gibi kıyafet falan olmuyorsa iki üç günde zaten veriliyor sudan kilo. Denenebilir. Fakat uzun süreçte bu diyet işinize yaramayacak büyük ihtimalle. üç gün belki dört gün işe yarayabilir. Ben internette gördüm bir ayda yirmi kilo verdi falan maksimum verebilirsin belki ama ne kadar sağlıklı verebilirsin, öyle bir durum var. Kastan kaybın olur, yağdan ne kadar kaybın olur veya sudan ne kadar kaybın olur. Vücudun suya da ihtiyacı var aslında. Çünkü kaslar sudan e, oluşuyor büyük oranda. E yani bence eğer fitness yapıyorsanız definasyon döneminde falan sıvı diyetine girmeye sakın kalkmayın. Ama hanımlar dediğim gibi kullanabilir veya plaj mesela üç kilo falan sudan vermek istiyorlar. O suyun da karından verileceği kesin değildir bu arada, bunu da söylemek istiyorum. Deneyebilir. Dediğim gibi YouTube'da pek video göremedim erkeklerin çektiği. Hep kadınlar çekmiş. Ben de dedim bir erkek biri olarak vücudumda deneyeyim. E bu arada ben önceden de spor yaptığım için bende de minimum etki göstermiş olabilir. Sedanter bireylerde, yani spor yapmayan insanlarla belki daha yüksek kilo kayıplarına neden olabilir bu diyet. Yani başka diyecek bir şeyim kaldı mı? Başka diyecek bir şeyim kalmadı. Dediğim gibi benim yediklerim, içtiklerim bunlar. Başka diyeceğim bir şey kaldı. Gün gün ben fotoğrafını çekmiştim arkadaşlar. altı gün çekebildim galiba. Bir gün çekememiş olabilirim. Gün gün sıvı diyetindeki benim gelişmemi de şu an görüyorsunuz. Ekranda şu an koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi gün. altı gün olabilir. Bir günü eksik çekmiş olabilirim. Fakat hepsini görüyorsunuz. İnşallah eksik çekmemişimdir. Çünkü ben bir seri daha hazırlıyorum. Onda öyle bir şey var. O seriyi de yakında göreceksiniz inşallah. Dediğim gibi ben bulk dönemine girdiğim için kilo direkt bende hızlı bir şekilde geldi. Fakat ben bir hafta boyunca abur cubur falan tükettim. Bunu bilerek yaptım. Merak ettim. Direkt geliyor mu gelmiyor mu diye. Benim vücudum onu direktman geri aldı. O suyu direktman geri aldı. Bunu söylemek istiyorum size arkadaşlar. Dediğim gibi hanım bireyler bunu uygulayabilir.
Ben dediğim gibi tükettiğim şeyler yulaf ezmesiydi. Çoğunlukla ağırlıklı olarak yoğurt ağırlıklı bir diyetti. Limonum vardı, nar suyum vardı, elma suyum vardı. En önemli hususa geleceğim arkadaşlar. Bu diyetle meyve suyu tüketirken sakın konsantre meyve suyu almayın. Ben vloglarda bunu gösterdim zaten. yüzde yüz konsantre meyve suyundan üretilmiş deniyor. Yani örnek göstereyim. Mesela boş şişe de yok burada. Bu şişe var. Şu kadar meyve suyu üstüne su katıyorlar, konsantre oluyor. Yani şu kadar konsantre üstüne meyve suyu bir litreye dönüyor. sekiz yüz mililitre su, iki yüz mililitre konsantre gibi düşünün. Aslında siz bir litre meyve suyu içmiyorsunuz. iki yüz mililitre içiyorsunuz. O da konsantre. En iyisi Dimes'in ve Torku'nun var. Ben el, e, nar suyunu, nareni kullandım. Bunların üstünde zaten yazıyor. dört tane nardan üretilmiştir veya bir kilo elmadan üretilmiş gibi. Ben şu an salladım. Şeyler yazıyor üstlerinde. E, bunları alın. Bunları tüketin meyve suyu olarak. Çünkü diğerlerinde ekstra şeker bulunmuyor büyük ihtimalle ama şeker bulunan da vardır. Böyle ben bu arada Hindistan cevizi suyu kullandım bir kere. Tadı gerçekten çok güzel. İçinde şeker de yoktu. Birazcık fiyatı vardı. Ama düşük olmasına rağmen kalorisi falan aşırı böyle Oreo'msu bir tadı vardı. Ve bunu sıvı diyetinde yaparsanız vücudunuzu acıktırırsınız arkadaşlar. Şeker eşiğiniz düşer. E şeker eşiğiniz düştüğü zaman da canınız şeker şeker ve diyeti daha çok zor yaparsınız. Bence Hindistan cevizi suları gibi şeylere hiç girmeyin. Nar suyu, elma suyu en iyisidir. Detoks suları var. Detoks suları alınabilir. Ben gördüm. A yüz bir'de vardı. Yo, A yüz bir'de yoktu galiba. A yüz bir'de de olabilir. Fakat Şok'ta gördüm. Şok'ta detoks suları vardı. Bilmem ne var mı bilmiyorum. Migros ve Carrefour gibi marketlerde kesin var zaten o detoks suları. Kalorilerine bakmadan hiçbir şey almayın. Bu sıvı diyetini yapacaksanız eğer kalorisine bakın. En iyisi kendi evde yaptığınızdır. Bunu da unutmayın. Blender'da çekmeniz ya da katı meyve sıkacağında, e, çekmeniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Koronasız günlerde görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.